Evet, merhabalar. Değişik bir açıyla karşınızdayım. Haberler bitmiyor. Resmi gazetede gene otomobille ilgili ekstra bir gümrük vergisi geldi. Gümrük vergisinin geldiği bölgeler bu sefer özellikle kimi ilgilendiriyor? Japon üreticileri, Honda'yı, Toyota'yı, Suzuki'yi, yani Japonya'dan gelen, Vietnam'dan gelen ürünlerle ilgili ekstra bir gümrük vergisi geldi. Bazı ürünlerin ithalatında ek mali yükümlülük. Buradaki yükümlülüğün detayında A nokta T R, A T R belgesi, dolaşım belgesi ile ilgili bir bilgilendirme var. Ek bir ve ek ikisi var bunun. Ek bir ve ek ikide hangi araç tipleriyle ilgili olduğunu, hangi araç tiplerine bunun yansıdığını, bu da başlık Cumhurbaşkanlığı kararı iki Kasım tarihli yedi bin doksan yedi numaralı karar. Buradaki ek bir ile beraber zaten araç listesini sizler de görebilirsiniz. Yani binek araçlar, tüm motor hacmindeki binek araçlar neredeyse bundan etkileniyor. Lokasyon olarak Birleşik Meksika Devletleri, Güney Afrika Cumhuriyeti, Japonya, Kanada, Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti'nden gelen araçlardan bahsediliyor. Yani burada özetle şu söyleniyor. Özellikle Japon üreticilerin getirdiği, işte Vietnam'da üretilen işte Honda City sanırım Vietnam'daydı. Japonya'dan gelen işte Corolla, Corolla Cross'ları, işte Suzuki'leri filan bundan ekstra yüzde on gümrük vergisiyle etkilenmiş olacaklar. Artık on artı on yirmi mi düşünmek lazım, sadece on mu düşünmek lazım? Tam da anlayamadım açıkçası. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.